Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Victor Reislik yapacağız. Ben bunu normalde kuzenimle çekecektim. Belki hatta kuzenimle de gece çekerim. Belki kuzenimle de çekerim. Bu açıklamayı yapacağım. Sonra bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdilik Victor Reis olduk. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şimdi şu atlama alanlarını atlıyorum. Bir evi seçiyorum. Orada full pusuyorum. Arkadaşlar bir gün otistiğin bir tanesi diyeceğim. Video başlıyor. İlk şimdilik durduruyorum. Atlayınca açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz atlamamızı yaptık. Pusumuzu bile attık. Şu an pustuk, bekliyoruz arkadaşlar rakibimizi. Bakın arkadaşlar.
Sen yanlardan gözüktürüyorum birazcık daha.
Aynen, birazcık şöyle yapıyorsunuz. Şöyle kapıyla bakışın. Evet, rakibimiz geldi.
Rakibimiz.
Evet, rakibimize belli etmiyoruz.
Evet. Rakibimiz.
Bir anda çıkacağız.
Evet.
O biraz rahat etsin.
Tabii bilmiyor.
Atladı lan. Atlamamış burada.
Kimse bilmiyor ki bizim pusucu olduğumuzu.
Evet arkadaşlar, bakın anlamıyorlar. Kesinlikle anlamıyor gerizekalılar. Geçen gün biz böyle pusu atıyorduk. Ben bir adamı öldürdüm. Mermi bitti, arkadaşı öldürdü arkadaşlar beni. Tamam, ben intikam almak için atladım. Bak.
Bir tanesini öldürdü. Diğer otistik de arkadaşını kaldırmaya gitti.
Evet ama beni görmesine rağmen arkadaşını kaldırmaya başladı. Ben indirdim adamı da.
Otistiği önde gidelim.
Üste çıkmış lan. Evet.
Aa.
Şöyle kesiyorsunuz. Şu şekilde.
Arkadaşlar bu arada dikkat edin, küfür yiyebilirsiniz.
Evet, bu arada şurayı kapatalım. Video komik olacak diye de. Bir loot'a bakalım oğlum. Kaskımız, yeleğimiz, hiçbir şeyimiz yok.
Oh.
Loot'u güzelmiş adamcağızın. Biraz bakınak.
Loot güzel.
Bu ne lan? Arkadaşlar tamam, ben videoya döneyim. Arkadaşlar bak, bu evin tek sıkıntı lan.
Bu evin tek sıkıntı lan.
Bakın şöyle adam rushlıyor sizi. Bakıyorsunuz, burayı görüyorsunuz. Lan bura neresi diyorsunuz. Böyle bakmanız veya böyle bakmanız gerekiyor. Ben pusuyu attım ama hiç kimse atlamadı oğlum. Normalde buraya 30 kişi falan atlıyordu da ben boş yere sıktım.
Benim elimi çarpmasına.
O yatsın aşağıda.
Bot Bot muydu o?
Canımın da ağzına tükürdü. Evet. Canım da ağzına tükürdü arkadaşlar.
Bot.
Evet.
Uzaktan.
Evet.
Yuh.
Arkadaşlar gece de video gelebilir.
6 gibi.
Evet, 6 falan gibi. Evet arkadaşlar. Karşıda moruklar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Moruklar.
Evet, bir tanesi orada. Diğer gebe şurada. Bir dakika, beni görsünler ilk önce. Biz buradayız.
Sık boş yere.
Biz buradayız. Bomba atacağım bir tane boş yere.
Yukarıdayız. Biz buradayız, yukarıdayız. Bak hepsinde dayı kelimesi var.
Aha bak. Gebeşin açtığı yere bak. Biraz yedi. Elime tüküreyim de ben pusuyu atayım arkadaşlar.
Elime tükürmeyeyim. Neyse eline tükürmeyelim.
Evet. Arkadaşlar.
Kuyumcu da satalım.
Bir dakika. Rushlıyorlar.
Tükürürsek yazık olur, hayvanlara yediririz.
Evet, böyle bazı itler de sizin yerinizi bilip rushlayabiliyorlar. Neyse takmayalım. Hemen bakalım.
Şimdi onlar orayı öğrendi.
Aha. Evet. İt. Evet, buraya atlayacağız arkadaşlar. Siz üzülmeyin, videoya devam ediyoruz. Ben uç uç böceğim. Evet arkadaşlar, inişimizi yaptık. Pusumuzu atacağımız yere de inişimizi yaptık. Haldır şaldır sevgilim yok aylardır lafıyla da.
Arkadaşlar
Aa, Gebeş yatmış.
reklam yapacağım 2 dakika. Haldır şaldır kepeğin olduğunu bilmiyordum diyerekten. Haldır şaldır herkese önerir. Bu kadar. Evet.
Salak sanki kullanıyor. Lan tövbe tövbe.
Hangi silahtı lan o?
Ana UMP varmış. Gerizekalı.
Kör gözünü.
Evet. Rushlıyorlar. Icardi! <laughs> Arkadaşlar Icardi öldü. Gidin asın bayrakları. Fenerbahçe bayraklarını gidin asın. Fenerliler Icardi öldü.
Adamın lootunu yap lan.
Ya.
Tamam sen şey yap. Adamın lootunu yap.
Icardi öldü.
Lootunu yap adamın lootunu.
Aynen şimdi. Bir şey söyleyeyim mi? Adam gerizekalının tekiydi.
Yaşasın ırkımız. Ne alaka lan şimdi? Neyse biz 3x'i buna takalım. Holoları atalım. 3 olduk yine, hemen pusumuzu kuralım. 3 olduk yine.
Kaldır. Şaldır. İndir kaldır. <laughs> Evet. Arkadaşlar fıspatos süngül gümbül haldır şaldır.
Haldır şaldır.
İndir kaldır.
Sevgilim yok aylardır. Arkadaşlar yine bir gebeş bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Chucky Çakar. Zamanı. Tamam sustum.
Zamanı gelince hiçbir şey yapmam. Aa!
Ne oluyor lan?
Canım acıyor. Ah! Ah! Lastik elime çarptı. Kör olası gözünü. Hiç mi görmedi ya cidden? Orayı göremedim de.
Halkın adam.
Direkt lootunu yapmaya gitti ha.
Aynen direkt loot'a gitti bu arkadaş.
E şimdi o düşman görüldü dedi. E sen şu an kaç vs 1 atacağım yapacağım?
Bir.
Bir mi?
Evet bir kişi kaldı. O da gelmiyor. Bot galiba.
Olabilir.
Bilmiyorum ama ben bu
O zaman lootunu yap. Bak.
bot değil.
İki kişi gibi geliyor ha.
Koşuyor koşuyor, bot değil galiba.
İki kişi gibi geliyor.
Aynen bot değil.
Hayır ben iki kişi gibi geldi bana diyor. Ama bölgede iki oyuncu var. Biri sen biri o.
Bir o gebeş bir ben gebeş. Kendime gebeş, gebeş dedim. Omuzumda ağlayan. Evet arkadaşlar bugün ben asa kasacağım. Taç birim. Asa kasacağım. Bunu da söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar rakibimiz. Evet temizledik burayı. Pusa pusa. Hemen şurayı bir lootlayalım. Oy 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 ver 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 ver.
Hasanlara El Fatiha.
Evet bura temiz arkadaşlar. Hiçbir gerizekalı da buraya atlamamış oğlum. Oraya da 4-5 kişi atlamış. Tamam tamam da gerizekalı değiller lan.
Bütün dünya söylüyor. Dünya dedi ne ya? Arkadaşlar söylüyor böyle.
Hemen lootumuzu yapak.
Hasanlara El Fatiha, Hasanlara El Fatiha.
Ben M762 alacağım oğlum ya.
Bu.
Atmayacağım.
Ben boşa mı konuştum? Yoksa sana mı konuştum?
Boşa konuştum. Şaka şaka, video açık.
Kim bilir kaç izlenir. Belki de izlenmez.
Evet şerefsizler, izlenmiyor bu videolar. Size demiyorum. Sinirlendim.
Çocuk o kadar YouTube için asa kasıyor. Asa asa.
Arkadaşlar oğlum 47 videom var lan.
47 video da.
Sizin için karakterimi Victor Reis yaptım.
Yoksa bu çocuk neydi? Kız mıydı ben zaten?
Evet. Oo, wow. Uşak dolduk.
Hemen gidip öldürelim.
Hayır, hemen gidip pusalım.
Evet, o pusmak da olur. Uygundur. Bir gün Valorant videosu yapalım mı ya?
Yaparız koçum. Yaparız. Evet. Aşkım seninle ben foto çekilmem. Aldım anamdan helal.
Ama ben arada güzel arada kötü oynuyorum. Arkadan seyirci 31 olmuş ya.
Evet arkadaşlar. Ben bir bakacağım oğlum.
Onu da nasıl aldığımı söyleyeyim. Bizim bütün takım otistikti biliyor musun? O seyircide 30 kilo aldığım zaman. Bizim takım otistik, karşı takım otizmli.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Boşa sıkıyor işte.
Anlamadım.
Gel la bizi öldür, biz salağız diyor.
Bot taklidi mi yapıyorlar ki? Evet arkadaşlar. Beklememizin sonucunda. Evet arkadaşlar.
Beklememizi
Kesinlikle pusmuyorum.
<laughs> pusmadan, kesinlikle pusmadan oynayacağım.
Arkadaşlar bu arada yakında Brawl Stars videosu atacağım. Yani bu akşam atabilirim. Mortis'le 25'e kasıyorum rank. 25 ranka kasıyorum. Şu an 22'yim.
Benimki 24'tü. Sonra bir şey oldu, sezon yenilendi. Sonra da sezon yenilendi. Ben de saldım. Şu an Mortis 20 oldu.
Burada gelen direkt lootlara gidiyor. Kapının arkasına bakan yok.
Hayır.
Arkadaşlar 4 kişi var.
Arkadaşlar burası mezarlık oldu.
Evet, beleş.
Cenazeye gelebilirsiniz.
Evet, isteyenleri alabiliriz de ben full UMP oynayacağım bu maç.
Yok, cenazeye gelebilirsiniz.
Affedersiniz ama bu ne lan? 1, 2, 3, 4, 5 tane holo var.
Hayatsız.
Evet, ben mermi toplamalıyım biraz. Ben rahatım.
Hayatsız, fayansız.
Acaba nasıl 7 leş alıyor? Arkadaşlar bu arada bu video özeldir. Yani sonra Victor Reis olmayacak tabii ki. Bu videoya özel yaptım bunu ben.
Bir kere daha yapabiliriz mesela.
Aynen istenirse serimiz.
Tabi yorumları açmıyor.
Hayır. Bu 100 izlenirse yapacağım.
Oha.
10 olsun lan.
Yani.
10 izlenirse yapacağım.
En fazla izlenen video zaten. Ya bu patlarsa da güzel olur.
Evet.
En azından bir garibanın yüzü güler be.
Ben gariban mıyım?
Eskiden tabii eski kanalı 1100 izlendi.
Evet, eski kanalımı özledim. Yani bu kanalı kapatma ihtimalim var.
Sen bence eski kanala geç, daha fazla izlenir.
Zaten onu geçmeyi planlıyorum.
Yani bunu kapat.
Sonunda mermilerimizi bulduk.
Biz o Rainbow Friends videosunun ikincisini yapar mı lan? Chapter 2 çıktı.
Yaparız. Veletler izlemiştir oğlum onu. Ben bilmiyorum tabi de.
Ya olsun. Bak büyükler de izliyor olabilir.
Arkadaşlar.
Taktik için.
Oha, ben alanın ortasındaymışım.
Ama o yüzden demek ki geliyorlar. 7 7 7.
Ulas. O yüzden ben o eve gidip yine pusumu korumaya devam edeyim.
Arkadaşlar bu çocuğa yeni dil almak istiyoruz. Yani düşünüyoruz.
Arkadaşlar. Bu arada öldürdüklerime saygı duymuyorum. Şimdi yanıyormuşum, ne gülerim.
Sen bir ara kendine molotof at. Yok, bir ara birine molotof atmıştın.
Sonra onun adamı vurmak için onun üstüne ben atlamıştım.
Aynen. Ay orası ne güzel oldu ya. Sen bir ara sinirden bana yastık fırlattın.
Şöyle. Evet.
Hadi boşta olsa tamam bir şey demem. Sinirlisin de bana niye fırlatıyorsun?
Arkadaşlar size bir pusu daha örneği veriyorum. Bakın şöyle çıkıyoruz.
Ya ama buradan kötü olur.
Şöyle. Hayır, adam bir giriyor içeri. Kalıyor.
Bir kulaklık takanlara bir saygı duruşu. <laughs>
Oğlum adam yok. Şimdi adam bir bakacağız. Biraz gezinelim.
Aklıma sese gelen eski ekibi geldi. Şey uzman diyordu galiba kulaklık takanlara şey saygı duruşu bir dakika diyordu galiba.
Of, alanı şuraya verdi de. Aa, alan dışından gelenler buradan gelecek. O yüzden buraya pusu atabiliriz.
Ya belki daha yanlardan gelecek, gelmeyecek. Niye illa bu?
Bilmiyorum, buradan gelenler El Fatiha.
Şey git. Rakip. Rakip.
Neyse biz alanı ortalamaya gidelim.
Bu arada şey bir kişi az oluyor çocuk. Tek kişi.
Bu arada arkadaşlar ben kuzenimle de pusular kuruyorum. Onunla ama daha iyi oluyor arkadaşlar.
İki kişiyken daha fazla kişi girdiği için daha fazla kill sayısı.
Aynen iki kişiyken şey oldu bir gün. Geçen gün kuzenimi indirdiler. Ben kaçıncı oldum lan o maç?
İkinci mi?
Aynen.
Kaçıncı olmuştun sen ya?
Hani şey maçı hatırlamıyor musun? Bugün MK vardı bende.
Ha. O zaman
Kaçıncı olmuştum lan ben? Neyse.
üçüncü.
Üçüncü olmuşum. Şuraya pusu atmaya gidiyorum.
Yok. Beşinci. Heh, beşinci.
Aynen beşinci olmuşuz.
Şey hani al şey yapmıştı. 9 kişi kalmıştı. Sen üçünü halletmiştin.
Pusu atacağız arkadaşlar.
Son kalan ikisi seni vurmuştu.
Aynen.
Yani son kalan dediğime bakmayın.
Bu evi ilk defa görüyorum lan.
Yok ya, ben birkaç yere görmüştüm galiba. Çünkü bu ev klasik.
Oğlum iki kapısı var lan.
Pochinki. Ya oğlum Pochinki'de zaten bu ev var.
Pochinki mi bura?
Pochinki'de de var.
Pochinki'den arkadaşlar yorumlara yazın. Açık bırakacağım. Bu ev
Ha dur dur, yeni eklenmiş. Bak tahta eklenmiş. Tahta yoktu. Yine pusu. Ama biraz gözüküyoruz ya. Buggy geldi.
gidiyormuş.
Silah alsam mı diyorum.
Kardeşim şuraya gitti diyorum.
Belki o adam sana yine bakacak. Çat diye bir vuracak M24'le. Şuraya diye soracağım.
Ne?
Kırmızı arkanda denizde.
Drop.
Ha.
Benim arkam tehlikede.
Eve gir. Kokos kokos kokos.
Bunun çatısına çıkalım.
Bu arada yine insanlar bir üste baksın direkt görürler bu arada. Bayağı açık.
Ne yapalım? Evet arkadaşlar.
Baksana.
Vurulmak istemiyorsanız yapabileceğiniz bir taktik göstereyim. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurdum. Vuruluyordum lan.
Kıyamet kopuldu. Kıyamet koptu. O buggy iki kişi. Ya bu adam çok vuruyor ya.
Gitsin yapacak.
Beni fark etmediler. Bak o gerizekalı yüzünden şu an bu çatışmalar çıkıyor bu arada.
Çok fena çatışma bu. Şey, karşı eve geç.
Orada adam var.
Ha. Çatışmaya geç diyecektim de neyse. Çünkü geçmem lazım alan. Alan çok güzel. Ne yapacağım? Alan gelince mi gideceğim?
Hı.
Bir dakika.
Şuradaki kişi yüzünden
Oyun bir dakika deyince 56 saniye olması peki. Mumya muydu o? Peki.
mumya.
Mumya mı o? Kolunu yiyeyim ben senin. Arkadaşlar bugün yemekle kuzeyin kolu var.
Lan. Ateist şerefsiz. Evet arkadaşlar, video bitti.